Değerli izleyicilerimiz, Türkiye Anlat Bakalım kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi Bursa ilindeyiz ve restoran sektöründe Mustafa Bey'e merak ettiğimiz soruları soracağız. Hep beraber izliyoruz. Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Sağ olun, iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
Biz de iyiyiz. Misafirperverliğinizde çok daha iyi olduk efendim. Bu sektörde ne kadardır hizmet veriyoruz? Biz burada neler yapıyoruz? Kısaca anlatır mısınız?
Ben bu sektörde e, yirmi iki senedir bu dükkandayım. E, burası da doksan senelik bir dükkan. E, burası balık restoran. Arap Şükrü'nün zaten kendi yeri. E, burada balık, ara sıcak, soğuk meze, akşamları faslı programımız var. Bursa'ya özgü. E, öyle bir faaliyette olan bir balık restorantıyız.
Peki size ulaşmak isteyen insanlar nereden ulaşabilirler?
Bize nereden ulaşabilirler? Sosyal medyadan, e, gerekse e, normal telefonlardan.
Sosyal medyada ne diye geçiyor başlık?
E, Arap Şükrü Çetin bin dokuz yüz otuz Official diye geçiyor.
O şekilde size ulaşabiliyor arkadaşlar.
O şekilde ulaşabilirler, evet, doğru.
Rezervasyona gerek var mı peki?
Tabii ki rezervasyonsuz e, masa sıkıntımız oluyor. Çok kalabalık oluyor çünkü. Rezervasyon yaptırılırsa daha güzel olur yani.
Tamam, röportajımızı bitirmeden önce aktarmak istedikleriniz varsa kısaca alalım.
E, aktarmak istediğim, e, misafirlerimiz e, rahat rahat şekilde gelebilirler e, iş yerimize. En şek-, en güzel şekilde onları ağırlamaya çalışıyoruz yani.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.